Şimdi aklımızda hemen bir tablo çizelim. 100 tane amil var. Bu 100 amil lafzi ve manevi olmak üzere iki kısma ayrılıyor. Lafzi kendi içerisinde semai ve kıyasi olmak üzere iki kısma ayrılıyor. Semailer 91 tane, kıyasiler 7 tane, toplamda 98 tane oluyor. Lafzileri tamamlıyoruz. Manevilere gelince zaten 100 tane amilden 98'i çıkınca 2 tane amil kalıyor. O 2 tanesi de manevilere has oluyor. Evet. Şimdi burada baktığımızda semai ve kıyasiden sonra minheler, zamirler var. Zamirler nereye raci, yani nereye dönecek derseniz yüze de dönebilir. O semai ve kıyasideki olan zamirler lafziye de dönebilir. Ama burada baktığımızda lafziye döndürmemiz daha makbul olacaktır. Çünkü Arapçada bir kural var. İzâ dârad damiru beynel garibi vel ba'idi fel garibu evlâ minel ba'idi şeklinde. Yani İzâ ne zaman ki dârad damiru, damir dönerse, beynel garibi vel ba'idi, yakın ve uzak arasında dönerse, fel garibu yakın, evlâ evladır, minel ba'idi uzaktan. Şimdi